Son olarak, suçlayıcı tanıklar, Rosa'nın eski eşi, şehir polisindeki arkadaşları ve komşular, sanıkların, özellikle de Rosa'nın, volatiliteli, kıskanç ve manipülatif davranış kalıplarını ayrıntılı bir şekilde açıkladılar. Üç ajanın özel ve profesyonel hayatları hakkında verilen ifadeler, cinayetin motivasyonunu kurmak için kullanıldı. Karakolda kıskançlık, toksisite ve ihanet ortamı. Ses uzmanı, Pedro'nun mobilinden gönderilen mesajları analiz ederek, yazım tarzının kurbanın dışındaki birine ait olduğunu ve Rosa'ya özgü olduğunu doğruladı. Patlayıcı tanıklıkların ve bilimsel kanıtların sunulmasından sonraki haftalarda, jüri müzakere yapmak için geri çekildi. Görev karmaşıktı. Çünkü cinayetin doğrudan bir tanığı yoktu. Ancak delil yığını coğrafi konum, yakma koordinasyonu, karşıt yalanlar ve motivasyon bunaltıcıydı.